Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dedik el-kadaya, bir önceki dersimizde bu kadiyeler bölümünün tamamını böyle şema tablo şeklinde e, göstermiştik. Orada e, kısa bir ön hazırlık özet olarak anlatmıştık. Şimdi ise kitaptan okuyalım bakalım. El-kadaya, kadiyeler yani cümleler. Peki kadiye nedir? El-kadiyetu kadiye kavlun bir sözdür. Yesihu öyle bir söz ki uygundur en yukale denilmesi, likailihi o sözü söyleyene denilmesi, innehu o o o innehu o kail o sözü söyleyen kişi sadıkun doğrudur fihi o sözünde, evvetu kâzibun fihi ve o sözünde yalancıdır denilebiliyorsa ona kadiye denilir yani ya. Yani e, biz buna nahvide buna cümle diyorduk. Evet. Ve bu kadiye de imma hamliyetun. Zaten biz önceki dersimizde ne yapmıştık? Tabloda göstermiştik. Kadiye ya hamliye ya da şartiyedir. Bakın şöyle göstermiştik. Kadiye ya hamliyetun o ya da şartiyetun. İki ayırmıştık. Bu kadiye de imma hamliyetun ya kadiye hamledir. Yani hangi cüzlerden oluşuyordu kadiye hamliye? Mevdu artı mahmul. Mesela ki kavlina Zeydun katibun. Burada Zeydun katibun bak bu bir kadiyedir. Bu bir cümledir. Ve Zeyd mevdu'dur. Katibun ise nedir? Mahmuldur. Ve imma şartiyetun ve de kadiye şartiyedir. Kadiye şartiye neydi? Kadiye şartiye oydu ki e, mukaddem artı bir de taliden oluşan. Yani fiil şart bir de ceza şartından oluşana kadiye şartı diyoruz. Onu da ne yapmıştık? Onu da iki kısma ayırmıştık. Bak kadiye şartiye. Mukaddem artı taliden oluşuyor. Yani e, fiil şart ceza şartından oluşuyor. Onu da ikiye ayırmıştık. Ya muttasile veyahut da munfasile olmak üzere ikiye ayırmıştık. Ve imma e, dedik şartiyetun ve de kadiyemiz şartiyedir. Ve imme evet ve imme şartiyetun muttasiletun ve de şartiye muttasiledir. Mesela gibi ki kavna muttasile ne demek muttasile? O iki cüz arasında yani mukaddem ve tali arasında ittisal vardır. Yani e, kopukluk yok yani. Tenafur e, şey yok. Tenafur tenafi yok. Mesela ki kavna in kâneti şemsu tali'aten eğer güneş doğmuş ise fennehar mevcudun. O zaman gündüz mevcuttur yani. Bak tulu'u şems ile vücudun nehar arasında ne vardır? Yani birliktelik vardır yani, ittisal var. Orada arasında kopukluk söz konusu değil yani. Ve imma şartiyetun munfasiletun. Ve de kadiyemiz nedir? Kadiye şartiyenin munfasile kısmı. Yani iki cüz arasında yani mukaddem ve tali arasında ne vardır? İnfisallık vardır. Kopukluk var yani ya. Tenafuru tenafi vardır yani. Mesela ki kavlina el adedu imma zevcun ve imma ferdun. Aded nedir? İmma zevcun ve imma ferdun. Yani ya zevçtir ya da ferttir. Yani ya çifttir ve de tektir sayı.
İşte bak e, yani inkânetil adu zevcen feleyse bi ferdin, fert değil. Ama ve inkâne ferden feleyse bi zevcin. O zaman zevc değildir. Yani ikisi zevc ve fert. Bak mukaddem tali. İkisi arasında ne vardır? Tenafur vardır. Yani infisal var. Çift ve tek bunlar birbirinden e, zıttırlar. Bunlar birbirinden farklı şeylerdir. İki cüz, cüzümüz arasında yani mukaddem ve tali arasında burada ne vardır? Bakın gördüğünüz gibi tenafur, tenafi, infisal var yani ha. İşte e, vel cüzül evvel bak söylüyor birinci cüz minel hamliyeti. Kadiye hamlede birinci cüz. Mesela Zeydun katibun örneğinde Zeydun katibun e, örneğinde bu e, birinci e, cüz yusemma isimlendirilir. Mevdu'an, ona mevdu denilir. Zeydun katibinde o birinci cüz Zeyd'tir. Ona mevdu denilir. Ve thani ikincisi ise mahmulen, ona da ne denilir? Mahmul denilir. Yani mevdu'un bir diğer ismi mesela müsnedun ileyhi diyebilirsin, mahkumun aleyhi diyebilirsin. Mahmulun diğer ismi ise müsnedun bihi, bir de mahkumun bihi diyebiliyorsun. Vel cüzül evvel mine şartiyeti ise bu cümle-i şartiyenin, yani bu kadiye-i şartiyenin birinci cüzü ise o yusemma isimlendirilir. Mukaddemen, ona mukaddem denilir. Yani öncü fi, fiilü şart. Ve thani ikinci cüz ise taliyen, yani o da yusemma taliyen, o da cümle, yani o da, ona, o ikinci cüze de tali denir. Yani ceza-ı şart cümlesi. Ona o şekilde denilir. Vel kadiyetu kadiye bu cümlemizde imma mucebetun ya olumlu bir cümledir. Mesela ne gibi? Ke kavlina Zeydun katibun. Bakın Zeydun katibun. Burada herhangi bir nefi, nehi ve de böyle selb falan edatlar var mı? Yok. O zaman bu Zeydun mevdu'dur. Katibun nedir? Mahmuldur. O bu cümlemiz, bu kadiyemiz Zeydun katibun bu kadiye e, mucebedir. Olumlu bir cümledir. Ve imma salibetun ve de kadiyemiz nedir? Salibedir. Yani olumsuz bir cümledir. Mesela ki kavlina Zeydun leyse bikatibin. Burada Zeydun mevdu'dur. Leyse bikatibin burada mahmuldur. Burada gördüğünüz gibi bu kadiyemizde, bu cümlemizde nefi edatı olan leyse kullanılmıştır. O zaman bu Zeydun leyse bikatibin bu nedir? Kadiye-i salibedir yani ya, tamam. Evet. Ve kullu vahidetin minhuma, bunlardan her biri. Yani bu mucebe bir de bu salibe. Bunlardan her biri imma mahsusatun ya mahsustur. Yani hani biz buna şahsiye demiştik. Bakın şimdi bu şahsiye, musavvara, ondan sonra mühmele her üçü de ikiye ayırmış ya, mucebe salibe. Bak mucebe salibe, mucebe salibe, mucebe salibe. Hepsi mucebe salibe ayırmış diye. O yüzden burada ise mucebe salibeyi kısmı ayırmış. Mucebe salibe ya şahsiye mucebe salibe de şahsiye mucebe e, e, şahsiye salibedir. Ya e, mucebe-i musavvara de salibe-i musavvara. Ya mucebe-i muhmele de salibe-i muhmele.
Böyle bu mucibe ise her birinde kısımlar olduğu için e, diyor ki ve kullu vahidetin her biri kısım minha yani her bir kadiye minhuma bu mucebe bir de salibeden her biri de imma mahsusatun yani e, şahsiyetun hani şahsiyedir. Kema zekerna nasıl zikrettik? Bak Zeydun katibun bu şahsiye örnektir, mahsusa örnek. Zeydun mevdu'dur ve e, burada e, mevduumuz şahsi olarak gelmiş. İşte mevdu şahsi olunca buna ne diyorduk? Kadiye-i hamliye-i şahsiye. Bir de ismi mahsusa diyoruz. Bu mucebesi örnek. Zeydun leyse bi katibin. Burada Zeydun mevdu'dur ve şahsidir. Cüz'idir yani. O zaman burada e, e, menfi bir kelam olduğu için buna kadiye-i hamliye-i şahsiye-i salibe diyoruz buna. Önceki dersimizde hepsini örnek vermiştik. Evet, yani burada şahsiyen bir de ismi de mahsusadır. Şöyle hatta yazalım yanına. Mahsusatun. Evet, şahsiyen bir de ismi mahsusa. O ve imma mahsuratun. Veyahut da kadiyemiz nedir? Kadiyemiz kadiye-i mahsuradır. Kadiye-i mahsura biz buna ne diyorduk? Kadiye-i müsevvara diyorduk değil mi? Bak yazmıştık. Kadiye-i mahsura yani diyesi müsevvara. İçerisinde sur bulunan. Mesela ba'd, kullu, la şey bu tarz sur bulunanlara da kadiye-i mahsura diyoruz. Ve imma mahsuratun şu şekilde okuyoruz bakın. Kema zekerna ve imma e, mahsuratun sonra ve hiye bu mahsur da o da imma kulliyetun musavvaratun ya külliye musavvaradır. Zaten yapmıştık. Ya külliye musavvaradır, musavvaradır ya da cüziye musavvaradır. Bu cüziye ve külliye her bir de mucibe salbe mucibe salbe bak kısma ayırmışız. İmma kulliyetun musavvaratun ya külliye musavvaradır. O surlu olan kadiyemizde külli kul yani orada külli bir e, kadiyedir. Mesela kekavna kullu insanin katibun. Bu mucebedir değil mi? Olumludur. O insan burada mevzuumuz bak küllidir, cüzi değil. O bir de kullu yani burada sur olarak hangisi gitmiş? Kul zikredilmiş. O zaman bu kadiye-i, hamliye-i, müsevvere-i, külliye-i o mucebedir. Ve la şey'e minel insani bikatibin. Burada da bak kullunun olumsuzu la şey olarak kullanılır. La şey'e minel insani bikatibin. Burada la şey minel insan bu kadiye-i müsevvere bak la şey kullanmış. Nefi ayzen salibedir ve e, külliyedir bu.
Ve imma cüz'iyetun dedik, bu kadiye mahsura da ya külliyedir ve imma cüz'iyetun veyahut nedir? Cüz'iyedir. Cüz'iyetun musavvaratun yani ha. Cüz'iye musavvara. Yani onda cüz'i bir sur kullanmış. Mesela ki kavna ba'dul insani katibun ve ba'dul insani leyse bikatibin bakın. Ba'dul insani katibun. Burada el insan bak e, mevdumuz şey olarak gelmiş. Külli olarak gelmiş. O orada zikredilen o sur ise cüz'i bir surdur. Ba'd. Ve bu mucebedir. Ba'dul insan leyse bikatibin, bu da onun salibe haline e, örnek vermiş. Evet. O ve imma ve imma ve o kadiyemiz dedi ki kadiye ya şahsiyedir yani mahsusa ya e, mahsura yani musavvara. O ve imma veyahut da en la yekune kezalike veya da bu şekilde değildir. Yani bu şey değil derken yani şahsiye değil, musavvara değil. Bu o zaman tüsemma mühmeleten, bu kadiye ne isimlendirilir? Buna kadiye-i mühmele. Kadiye-i mühmele örnek verecek olsak ki kavne el insanu katibun, el insanu katibun. Burada bakın el insan mevdu'a bakıyoruz. Bu kadiyemizde sur var mı? Kullu ba'dullah şey gibi bir sur var mı? Yok. Herhangi bir sur zikredilmemiş. O zaman bu musavvara değil. Musavvarlıktan ihmal edilmiş mühmele. Peki bu kadiyemizde e, mevdu'umuz cüz'i midir? Yok. Cüz'i değil, kullidir. O zaman bu e, bu kadiye hamliye mühmeledir. El insan katib bu mucebe olumluğa. Vel insan leyse bir katip, bu da onun salibesine örnektir. Şimdi bu dersimiz buraya kadar olsun vel muttasiletu ve şurada bu e, musavvara mühmele arasındaki ortak özelliği de ve aradaki farkları tekrar söyleyeyim, hatırlatmış olayım. Kadiye-i musavvara ile mühmele arasında ortak yönleri şudur. Her ikisinin mevdu'u kullidir. Mesela bak el insan şahsi değil. Bak burada da e, e, el insan yani mevdu'ları kullidir. Cüz'i değil. Ama aralarındaki fark ise bu musavvarada e, o kadiye içerisinde sur zikrediliyor. <clears throat> Onu çevreleyen bir sur var. Ama kadiye-i mühmelede o kadiyemizi çevreleyen bir sur yoktur. İşte bu kadiye-i mühmele ile kadiye-i şahsi arasındaki fark ise kadiye-i mühmelenin mevdu'u kullidir. Kadiye-i şahsiyenin mevdu'u ise cüz'idir. O ikisinin arasındaki fark ise sadece budur. Böylelikle bu dersimizi de bitirdik. Bir dahaki dersimizde inşallah vel muttasıl buradan devam ederiz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.